Bir daralmaya bakar vallahi. Bir daralırsa dama. Oo, rakonlara bak. Oo. Umurumda değil.
Alan neresi ya? Airport kule. Adamdaki helikoptere niye atlamıyoruz ya?
Ne dam oğlum, sen kafan mı güzel ya?
<laughs>
Ne diyor bu ya?
<laughs> Ne bileyim abi. Damman bir şeyler diyor.
De deli mi ne amına koyayım? <laughs> Dam diyor ya.
Ne oldu kanka? Esir alayım mı seni? O adam intihar etti la. Esir almayayım diye.
Lan bugün sabah sabah şey oynadım ya ben şu botla botlarla. Oğlum elim acayip şey oldu lan. Yemin ediyorum var ya, lap lap oturtuyor ne ne bulursam sniper, S M G.
Aslında o çok iyi var ya abi. Kendini geliştiriyorsun ya orada.
El, elin çok şey oluyor. Sıcak oluyor elin. Mermi kutum var.
Mermi kutum var. Abi sizce klavye mi daha kolay? Kol mu?
Vallahi ben şu an klavyede oynayamam herhalde.
Bence bize, bize alıştığımız için bize şey de normalde klavye oynamak daha kolay.
Abi Twitch'çiler ne şeyle oynuyor ya, konsolla oynuyor.
Böyle konsol kolay amına.
Xbox'ın konsoluyla oynuyorlar.
Zaten Xbox'ın konsolu da iyi yalnız ha.
Ben şimdi bir tane adamın ayarlarını yaptım. Alt L iki mi alıyordu abi? Alt sol. L iki ile zıplıyorum.
Evet.
R üç ile yatıyorum.
O ne amına koyayım? Nasıl yapıyorsun onu?
Abi işte
A- Ahmet sen neyle ateş ediyorsun? Sağ altla mı?
ben sağ üstte
R iki ile.
Gerçek bu oyuncu işte amına.
ben sağ üstle ben sağ üstle ateş ediyorum. Sol üstle nişan alıyorum. Sağ altla termit falan atıyorum.
Ne oğlum amına koyayım.
Tam tersi ya bizimkinin. Biz R bir ile
Aynen.
Yok abi.
atıyoruz. Şöyle atıyor.
Ben ama R üçle zıplıyorum ben. Şey oturuyorum R üçle. Siz R üçle ne yapıyorsunuz?
R üç ile şey atıyor bizimki.
Ben bıçak çekiyorum.
Aynen.
<laughs> Ulan bizimki bayağı farklı bebekler.
Buna alışınca var ya daha iyi oynuyorsunuz ya. Eminim yani bunun. Hem zıplayabiliyorsun hem oturabiliyorsun abi.
Aynen kanka. Aynen kanka, belli oluyor, sen bayağı iyi oynuyorsun.
Zor ateş ediyoruz biz.
Abi ben P C dört ile oynuyorum Allah aşkına, adamlar P C beş ile oynuyor.
<laughs> Nasıl yapalım anlamadım.
Oyunum nasıl kasıyor benim? Yine iyiyim bence ya.
Bak şu üç rakonda duruyor ha.
Hadi gelin yapak ya. Sıkıldım.
Yavuz hadi beni de al da bir, ta- bir tane yapalım, belli olur zaten ya.
Adamın olup olmadığı.
Onu, onu almayalım ama şunu alalım.
Bence en yakındakini alak abi, en yakındakini.
Sağdakini. Oğlum onu porta verecek işte, onu diyorum.
O zaman sen ne dersen o abi.
Sar, şunu verelim. Onu şuralara falan veririz işte herhalde. Kimse gelmemiş buraya. Gelseler alırlardı. Bence.
Aynı düşünceden.
Karşı. üç Temmuz Rakon kumpası.
Nasıl ölüyoruz? Aynen, nasıl ölüyoruz bak şimdi.
<laughs> Siz yapın ya.
Sanki niye
Biz de şuradan şeylik yapak. Bak.
Oğlum hoş geldin. O ne? O kaşık ne kaşığı?
Eyvah geldi.
Yavuz yürü, yürü bize şuna gidelim.
gitmenize gerek yok.
Bir tane daha yapak bence ya.
Mantıklı, bence yapalım hadi.
Gel Ahmet abi.
Ne maç falan Niko?
He?
Abi şu diğerini yapmaya gerek var mı? Ona göre orada bekleyek.
Yapın hocam, ne olacak ki?
Yapın hocam.
Aa, adam oyunun biteceği yere çekmiş.
İyi, o olmaz çok iyi oldu.
Kimse yok ya.
Onu da size verdi la abi.
Ha iyi döndü lan.
Oyunun biteceği yer belli miymiş abi?
Rakon kumpası.
Vallahi belliymiş.
<laughs> Ya yürü gördüm.
<laughs> Oğlum heliyi bulamayacağız la. Heli nerede amına?
Oğlum ne verdi la bu? Oğlum D R helikopterin.
Niko beni al yeğenim.
Bir selfie alalım.
Esas, esas, esas şimdi smoke lazım.
Islak amaçlı.
Neyse ki ben her zaman bir tane saklarım.
Mermi kutum var, self kit. Gaz maskesi.
Mermi kutusu bende de var da bir armor box'ımız olaydı iyiydi herhalde.
Ben aldım armor box'ı. Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Hadi. Beni niye, neredesiniz la? La bulamıyorum la. Bak Yavuz'a bak ya.
Sniper, sniper, sniper.
Sola geç.
Benim helikopter var lan.
Sağa geç, sağda kal.
Sola geç.
Nereden sıkıyor lan bu?
Eliden sıkıyor. Sola geç.
Bir armor basayım da bak şimdi ne yapacağım onlara bak.
Bokunu çıkartma abi sen de, daha sniper'la düz adamı vuramıyorsun. Biraz daha yükseleyim ya.
Umurumda değil. Yıldırım düştü
Kim o hadsiz?
omuzlarımdan koca bir
Aslında ben şeye gidebilirim ya. Şu kulenin üstüne ben yatarım ya.
Heli imha edeceğim abi, ona göre atla.
Niye imha ediyorsun kuzum?
İmha etme lan.
Koy köşeye.
Geri...
Koy köşeye.
Abi çok çok hasarlı ya, patlar diye.
Niye imha ediyorsun? Yüzde, yüzde, yüzde kırk canı var.
Yeter yeter. Şuraya bir yere koy, lazım olur.
Şu yaparım.
Haklı bir çocuk ya.
Abi ben şuraya oturuyorum. Namaza gidiyorum. Bakalım kim satacak bana.
Ben de abi şuraya oturuyorum. Ben de şuraya oturuyorum.
Ben sonuna kadarım.
Mikail abiyle bir dertleşeyim. Tam karşısına oturayım ya kardeşim.
Mayınlarınızı koydunuz mu la?
Ben koydum. Devrem de koydu.
Evet öyle oldu.
Yıldız yatağından.
Sese bir bak ya.
Buradan adam görüyorum ya, bayılıyorum ya. Şuradan bir adam gelse de gebertsem.
Evet dostum evet.
Şeyde adam vardır. Airport kuleye sıkarım ben şimdi.
Baktım da yok gibi sanki.
Ha var. Bak şimdi. Hop bir tane mavi. Hop.
Ne kadar yalancısın abi ya. Ne ara mavi vurdun ya.
Bak damageme bak.
Bu adam oyuncu abi bu adam.
seksen yedi damagem bak, takip et. Bak şimdi takip et. Nereye gitti?
Kuleden vurmasınlar size. Arkanıza satayım da görmesinler.
<laughs>
Atladı la adam.
Oğlum ne kadar şanslısın la. Bir düşsen sana var ya cluster direkt yapıştıracaksın.
Cluster oraya gidene kadar o adam yirmi defa kalkar.
Dalga geçiyor la adam. Şerefsizim dalga geçti la. Baksana dalga geçiyor abi. Üç tane sniper şunu vuramıyoruz mu ya?
<laughs> Nasıl vuracaksın oğlum, çok uzak.
La al abi ya, uzaksa uzak. Al.
Ha şurada Most Wanted var. Bak şurada Most Wanted'a sıkalım.
Oha onu nasıl göreceğiz la abi? İki tane mermi kutumuz var abi.
Pink pink var ya oyunda. Araba geliyor.
O arabayı çıkışta ben öldürmem mi? Ah be. Aha vallahi mavi. Kaç? üç yüz otuz. Bir tane de heliyle öldürdüm.
Nereye gitti o?
Ama abi. O durdu şurada. Burada durdu o. Kuleyi çıkar o. Sonra ölür. Ananı satayım. Kule sniper bebek. İyi oynuyor ha. Çakal Osman.
Kule değil la.
Nereden?
Aradı pencereden.
Ben tam buradaydım. Beni nasıl gördü la bu? Şimdi kesin kule. O sıkıyor ya hala.
Aşağıda aşağıda.
Hiç göremiyorum vallahi şu an. O beni görüyor ama.
Kamyon, kam, şu bak işe, kamyon dibinde. Aldı kamyonu gidiyor.
Bana vurdu la.
Oğlum adam ne güzel sıkıyor la.
Nereden sıkıyor kardeş? Kulede herhalde.
İşte görsem bir. Yok ya bayağı uzak bu. Airport ne oldu abiler? Hala adam bak.
Kur'an namaz kılıyor.
A
Önünden geçmeyin.
<laughs>
Önünden geçme oğlum, adam namaz kılıyor la. Önünden geçme, adam namaz kılıyor lan.
Bozdan. Aha bak namazı bitti.
Oğlum ne yaptın ya? Farzı kılıp geliyor sadece.
Yemin ederim böyle tavuk bile daha yavaş la. Şerefsiz maşallah.
Kardeşim adam adam belki sünnete inanmıyor.
Guinness rekoru arkadaşlar. <laughs> Lan. Ne diyorsun lan sen ateist? Namaz kılmayı unutmuşsundur sen. Gel de öğreteyim yavru.
Kendini çok kılıyorsun ya aman abi.
Kes lan. Çakal Osman.
Bizim en kötü ihtimalle şu tepeyi tutabiliyor olmamız lazım.
Mikail abinin kafasında
Bu tepeyi tutabiliyor olmamız için bu dükkan tarafının boş olması lazım.
benim iyi benim iyi oynamam lazım bebek. Kıyıcı bir şekilde oynamam lazım. Beni şu kuleye sallasana Mikail abi, oturayım orada.
Seni o kuleye sallayayım, bize yukarıdan info ver la. Gel.
Tamam vallahi yatayım ben orada.
Gel sen iyice şımardın. Karşıda sniper var.
Uzaktan bakıyordu ya herhalde.
Strike atmışlar.
Bize gelmedi ki abi.
Nereden bakıyor ya o?
Hiç göremedim vallahi.
Sarıdan.
Şurada aa.
Al lan. Al lan bu da.
Görmeden sıkıyorum valla.
Al lan bu da babana gelsin. Al lan bu da anana.
Ya baktığı yere bak, kaç metre kardeş la ora.
Al bu da dedi.
İyi.
Ya orada başka kimse yok mu ya? Mal mıdır? Nedir?
Aa ben bu heliyle gidiyorum, kendimi o kuleye atıyorum. Allah'a emanetsiniz.
At.
Sizleri seviyorum. Öldü diyenler like atsın.
İp işsiz bir insan olmak lazım.
Ölür müyüm abi sizce? Abi sizce ölür müyüm?
Niye öleceksin ya? Durursan ölmezsin birader.
Yatacaksın ha şuraya.
Ama gördü o seni herhalde.
<laughs>
Daha <laughs> inemedi bile la adam.
Abi ne güzel.
Abi hile desene la. Abi hile.
Abi hile süzülürken vurmuş. Kafamdan bir de. Ben şimdi kulaktan çıkıp intikamımı almam mı?
Sanmam. Tünelin içinde adam var.
Bittiniz oğlum. Şerefsin bit. Gel. Allah'ım tabanca Ahmet verdi
Nerede adam var?
Tünelin içinde.
ya. Ben çıkamadım abiler, hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.
Ula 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 ula. Ula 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 ula. Flash'ını attı.
La sürüşün geldi.
Oğlum o ne lan?
Hile mi?
Hacker my friend.
Hile.
Yüzde yüz hile bu. Termiti kafama attı, sonradan sıktı. Termiti bıraksa zaten ölecektim.
Ses mi var?
Ses mi var?
Ruh hastası mı ya? Orada fight var, hala dönüp dolaşıp bize sıkıyor adam ya.
Adamlar hala ana dibimizde la.
Yeşile gidelim hadi.
Ne yapacağız şimdi?
Kendi bitti la.
Bir tane ölü var diyorum.
Kimse bizi kör kuyu atamaz Yavuz. İzle.
O abi bu adam çok iyi helikopter uçuruyor ya.
Siktir lan benden en iyi kullanıyor amına.
Adam buzun üstünde kaykay yapıyor ya.
Mayın var dükkanda.
Buradan çıkılıyor hemen şu ben mayını buraya koyacağım abi. Buradan çıkıyorlar çünkü.
Ben nereden çıkıyordum abi la? Diğer şey camdan da çıkılıyor ha.
Adam geldi la. Oo gelmişler. Aa. Buzun içinde.
Düştü.
La çık la. Sen yapacağın iş batsın Ahmet.
Oy. Abi birisi yukarıda yukarıda abi.
Yok la şurada la.
Ha bak gördün mü? Adam ne düştü la öyle ya. Aa.
Ha siktir.
Kim var? Harikasın abi.
Mermi kutusu atıyorum. Armor box atarsanız sevinirim.
Ay.
Armorum kalmadı.
Attım.
Mermi kutusu attım.
Aha abi buradan çıkıyor adam. Evet koymuşsunuz mayın.
Ben koydum ya, mayın koydum da. Adama geçti amına koyayım. Şurada bir yerde ipim.
Camdan bakıyor camdan.
Oğlum ben kör müyüm? Niye görmüyorum lan bu adamları?
Bak yine baktı.
Bir daha bak dedi. O beni bayılttı ya.
Abi şu an seni görüyor olabilir ha.
Yok sis attı ya.
Yani biraz karartsak mı ne yapsak?
Ora boş. Senin orada düşürdün ölmedi ya. Üste düşürdün onu kaldırdılar büyük ihtimalle.
Aa çıktı.
Aha.
Ne yapacak la bu? Nereye gidiyor la bu?
Aşağıdan aşağı sağdan yere ha oradan gelebilir abi.
Sanmıyorum.
Şurada adam var.
Biraz karartırsanız hocam. Şimdi on dokuz saniye var. Bize para verecek. Yavuz'a suç alalım.
Niye size para veriyor abi?
Bilmiyorum ki. Böyle bazen bir bakıyorum param çoğalmış.
Abi seni işaretledikleri için çoğalır. Yoksa kim sana para versin?
Al on dört bin dolar.
Ananı satayım.
Yani var ya he, he, her şeye bir fikriniz var la.
Hadi bebekler bana bir su.
Her şeyi, her şeyi biliyorsunuz.
Tamam.
Bilmediğiniz şeyi.
Ha bir...
Su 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 su. Nice nice nice. Let's go let's go my friend. Thank you, I love you. Helal olsun lan Mikael abi. Vallahi helal olsun.
Loadout tek olabilir. Bir baksana havadan.
Ben loadout'a modata bakmam abi. Ben yanınızdan ayrılmam ya.
Selkit aldım dükkana bıraktım. Selkit aldım dükkana bıraktım hocam, getiremedim.
O, o selfkit benim adam ya.
Alacağız.
Ben...
Adam bana bana bir de selfkit almış ya.
Vallahi kendimin yok diye aldım.
<laughs> Abi sniper sniper.
Var mı? Yalan söylemiyor. Nerede?
Dağdan sniper sıktı. Dağdan sniper eminim. Ben eve giriyorum ya.
Nereye gideceğiz devrim?
Siz şu dağa çıkacaksınız. Ben de heliyle havadan bakacağım. Canım.
Aa, adama geliyor. Bize geliyorlar. Bunlar ne yapmıyor lan sürekli?
Buradan sola biz önce çıkarsak
Şu, en azından şu
bunları
Şey Ramazan abi gel.
Abi
karşılayabiliriz.
en azından şu yeşile kadar çıkın.
Bana sanki yeşilden çıktılar gibi.
Geliyor. Burada adam. İki kişi. Çok dikkat. Yeşilde tam. Tam yeşilde.
Gördüm abi, Ahmet abi burada.
Onlar
Ya şeyde adam var ya.
evden soyutluyor.
Antende adam var. Sen o anteni götüne
Yakındaki adamlar ne oldu?
Hala duruyor orada.
duruyor hala.
Gel şeyden tünel köprü adam geliyor.
Alan geldi. Sola doğru iniyorum.
Ben de gazdan oynuyorum biraz.
Şu
Ben paraşütümü açtım abi
Bana
kuleye bakın la.
Ahmet
Kuleye
sıkmış ananı
abinin.
dikkat edin la.
sikeyim.
Kuleye dikkat edin la.
Eyvah.
İnşallah o kule bizi görmedi. Biz nereye? Ben aşağı iniyorum ya.
Ben de aşağı indim. Hiç uğraşamam abi. Adamlar sikecek yoksa bizi. İn Yavuz inin. Buradan bir cacık olmaz babacığım.
Lan kim düştü?
Ben selfie'mi basıyorum, bırakın ben.
Strike attım. üç dört kişi geliyor Yavuz. Atlayacaklar aşağı. Abo. Keşke strike boşluğlarını atsaydım la.
Aa! Lan tam var ya, alandan arkalamıştım la bunları.
Kıyıcı plaka bu plaka. Senin şeyin de yok değil mi normal abo? Sağındalar. Dört kişi.
Şöyle gitsem görürler mi?
<laughs> Belki de başka bir yere bakıyorlardır.
Tentenin yanına yat.
Git git. Ama o ev dolu bak. Yandı.
Böyle adam var. O seni sokmaz bu daha, haberin olsun.
Şu ev dolu mu? Ö- ö, Şu
Dolu.
Evet.
mor.
He.
Dolu.
Dolu.
Mor.
Ölürler abi.
<laughs> Adam renkleri de renkleri
Ne moru nerede? Moru nereden gördün amına koyayım?
Abi benim renk renkler değişik ya bende.
mor.
Daha canlı olsun diye.
Dışarıda dur işte la şu beton.
Adam yatıyor, evin üstüne yatıyor lan adam. La adam evin üstüne yatıyor.
Evin.
Ya senin kafanı sikeyim, nasıl görmüyorsun ya?
Ana.
Abi dur.
Renkler bayağı farklı ya. Renkler çok
<laughs>
Abi siz bana diye ben vallahi hiç bakmadım ha adam.
<laughs> düşmanı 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 belli eden çok farklı renkler ya.
Bas bas bas.
<laughs>